It's a path made of principle that leads to character.
Ve hikayeler çok önemlidirler. Çünkü hikayeler hayata anlam katar. Hikayeler insanı bir şeylere teşvik eder. Hikayeler mizah içerir, hikayeler eğlence içerebilir. Hikayeler heyecan içerebilir. Hikayeler en mühim olarak da hakikat içerebilirler. Biz kendimize ve birbirimize ne kadar hakiki hikayeler söylersek, mesela ırk pek hakiki bir hikaye değil. Çünkü hiç kimse neredeyse sadece bir ırka ait değil. Bakın kaç kişinin genlerinde Cengiz Han'ın izleri bulunuyor. Hikayeler çok mühimdir. Ama hikayeler insan için vardır. İnsan hikayeler için yoktur. Ve hikayeler ağlamaz, ızdırap çekmez. İnsan ağlar, ızdırap çeker. Ulus savaştığında, ülke savaştığında savaşan insandır. Attır, tanktır, tüfektir. Ama insandır, bireydir. Ulus ağlamaz, insan ağlar. Toplu insanlar ağlar. İnsan birey olarak ya da kolektif olarak ağlayabilir. Bu ulus demek değil.
We can't allow this to happen!
Zekilik sorun çözme yetisidir. Bilginlik ise sorun bulma, alaka farkındalığı, sorgulama, öz eleştiri ve kendini aşma. Sadece kendi çıkarlarını, kendi sevdiklerini, kendi kavmini koruma değil, dünyaya annelik yapma. Eğer her insan dünyaya anne olmak istese nasıl bir dünya olurdu burası?
Be wonderful.
Tabii onun da tehlikeleri var. Ödediğimiz bir hizmet değil Facebook. Facebook'ta ürün biziz. Ürünü ödemediğinizde ürün sizsinizdir. Facebook'ta ürün biziz. Bizim hatıralarımız, resimlerimiz, esprilerimiz, iletilerimiz, yayınladığımız videolar, makaleler vesaire. Ürün bunlar. Bu ürünlere bir talep var. Bağımsız olmayan hiçbir canlı mutlu da olamaz. Zulmeden canlı da mutlu olamaz. Çünkü zulüm insanın temelde iyi olan özüne terstir. İnsan temelde iyidir, merhametlidir, sevecendir, empatiktir, düşünceli, duygulu bir canlıdır. Onurlu bir canlıdır. Çalarak, çırparak mutlu olamaz. İşkence ederek, acı çektirerek mutlu olamaz. Her şiir, heykel, sahne, ilişki haksızlığa terstir. Zulme terstir.
İnsanda güzelliğe, şiire, edebiyata, sanata, hakikate, merhamete ters giderek mutlu olamaz. Ancak bir maske takar. Dışarıdan da onu mutlu sanar birçok insan ama içini kimse bilmez kendisi hariç. Kendisi de içinde kalmıştır, zaten ondan çıkamaz. Çünkü yapısı yanlıştır ve aklını verimli kullanamıyordur. Siz böyle olmayın, siz bilginliğe özenin. Zekanızla gurur duymayın. Sizden çok daha az zeki insanlar çok daha mutlu olabilirler. İnsan ona yakıştırdığınız kalıpların hiçbirisine uymuyor. Onu küçümseyerek kendinizi de küçümsüyorsunuz. Ancak narsist insanlar böyle sert totaliter hükümlerde bulunur. Onlar da mutlu olamaz. Narsistler, psikopatlar ve sosyopatlar da mutlu olamaz. Zalimlerin mutlu olamayacağı gibi. Mutluluk doğru şeylere ilgi, doğru eylem ve fayda ister. Bunlar da ahlak geliştikçe olur, akıl geliştikçe olur. Bilincinizi geliştirin. Bunu yapabilirsiniz. Bunu köpek bile yapabiliyor. Bilginlik bu kadar güzel ve derin ve özenilmesi gereken bir şey. Hoşgörüyü içeriyor, öz eleştiriyi içeriyor, kendini aşmayı içeriyor, verimliliği, üretkenliği, yaratıcılığı içeriyor. Aşkı, ihtirası, şefkati içeriyor. Alçak gönüllülüğü, müteşekkirliği ve ruhaniliği içeriyor. İnsan ruhani bir varlıktır. Her gün kalktığında hafif değişiktir. Her 10 dakikası, 5 dakikası, saniyesi değişiktir. İnsan hisseden bir canlıdır ve hayatta insanın en çok karşılaştığı soru şimdi ne yapacağımdır. Şimdi ne yapmalıyım?
Yes.
Serve the public trust, protect the innocent, uphold the law.
Peki mahsulün ne yapması gerektiğine kim karar verecek? Komiteler mi? Demokratik olarak kitleler mi? Başkanlar, diktatörler vesaire mi? Yoksa mahsulün kendisi ve onun değerini ölçen tüketici, mahsulün komünitesi mi? Bu yüzden hürriyet ahlakın olmazsa olmaz şartıdır. Bilginlik de aynen öyle. Zeki kişi her türlü olabilir ama bilgin kişi ahlaklı olur. İnsan çok güzel canlı arkadaşlar. Bir köpeği seviyorsunuz, yapmayın. Bir çiçeği, bir resmi seviyorsunuz. İnsan neler öğrenebiliyor, neler öğretebiliyor. Bir dil nasıl bir psikoteknoloji, din bile, ilahiyat bile nasıl bir psikoteknoloji. Sakın sakın insanı küçümsemeyin. Bu annenizi, babanızı, kardeşinizi, komşunuzu küçümsediğinizi gösterir. O halde zaten kendi değerinizi de biçmişsinizdir. Bütün hem cinslerinize ahlaksız diyebiliyorsanız, bencil, merhametsiz, soysuz, vahşi, her türlü aşağılama, kınama ve lanetleme. Bunları giderek daha fazla duyuyoruz. Çünkü insan narsistleşti, sabırsızlaştı ve sinirli. Kadınlar bile eskisinden daha saldırgan. Çünkü insan anlamlı yaşamak istiyor. Anlamlı yaşamayınca tatmin olamıyor. Keyifli, anlamlı, mutlu yaşamayı da hak ediyor her insan, her çiçek, her canlı. Kendinize asil bir varlık olarak yaklaşın çünkü öylesiniz. Doğanın veya Tanrı'nın çok asil zerrelerisiniz. Lütfen kendinize hakikatle uyuşan, kendinizi ve komünitenizi geliştiren hikayeler söyleyin.
School was great, all right?
Eskiden filozoflar gerçekten gün boyu felsefe düşünürdü. Platon'un akademisinde o akademiye alınan öğrenciler cinselliği bile terk ederdi.
Are you kidding me?
Are you kidding me?
Gün boyu Tanrı'yı, hakikati, adaleti bu gibi soruları düşünürlerdi. Şimdiki öğretmenler öyle değil. Şimdi sözüm ona uzmanlar var. Uzman denenlerin çoğu sahte. Kendi aklınızla düşünün, sağlıklı düşünmeyi öğrenin. Biraz kendinizi doğanın eline bırakmayı öğrenin. İnsan nehirde bir balık gibi olmalıdır. O nehirde akar gider. Bir yere tutunursa olmaz. Gidecek yer çoktur. İnsan nehrin bir kenarında sadece bir dala tutunarak yaşayamaz. O onun için yoktur. O kendini keşfetmek için, doğasını keşfetmek için, kendi tanrısı olması için, doğanın tanrısı olması için ve insanlara güzel kaderler hediye etmek için vardır. Bundan daha mükemmel, harika, neşelendirici, onurlandırıcı bir şey olabilir mi? Toplumuna yaramak. Tanımadığın, seninle alakası olmayan, yardıma ihtiyacı olan insanları faydalandırmak. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi bir insan için? Nirvana.
Nirvana'yı kafanızda yaratacaksınız. O hiçbir şeye takılmamaktır. Orada hiçbir şey yoktur. Nirvana'da sadece evrenin zerresisin. Kendinin farkında bile değilsin. Siz Nirvana düzeyine çıkmanıza gerek yok. Sıradan zamanlarınızı zehirlemeyin. Kendinize ve sevdiklerinize ve tanımadıklarınıza sorun çıkartmaktan vazgeçin. Izdırap çektirmekten vazgeçin. Siz de bundan çok daha büyüksünüz. Onlar da bundan çok daha büyük. Böylece zekilik ve bilgelik farklı olgular. Çok zeki olabilirsiniz. Hatta bir dahi olabilirsiniz kendi alanınızda. Ama hayatı halen bilgece yaşamayabilirsiniz. Ahmakça yaşayabilirsiniz. Ancak belki de farkına varmamız gereken en önemli düşünce hem psikiyatristlerin hem filozofların hem de ilahiyatçıların ortak bir mesajından geçiyor. Eğer bir öneriyi de hem ilahiyatçılar hem psikiyatristler hem de filozoflar yapıyorsa o öneriye çok ilgiyle eğilmekte fayda vardır. Bunu Confucius da demiş, Buda da demiş, İsa da demiş, Nietzsche de demiş, Jung da demiş, Dostoyevski de demiş, Freud da demiş, Hayyam da demiş, Şems de demiş, Camus da demiş, Spinoza da demiş, Osho da demiş, Sadhguru da diyor, Jordan Peterson da diyor, Sam Harris de diyor, Harari de diyor, Zerdüşt de demiş. Nedir bu?
What is it?
What is it? What is it?
What is it?
Kendini tanı. İnsan kendini tanımadan ve özünü anlamadan, aklını tanımadan, kardeşini, babasını, ailesini, komşularını, hemcinslerini tanımadan, felsefeyi, ilahiyatı, psikolojiyi, iktisatı anlamadan, kendini ve başkalarını nasıl hakkıyla seveceğini öğrenmeden, güzel bir hikayedeki ideal bir kahraman gibi davranmadan, potansiyeline ulaşmadan ve kendini aşmadan mutlu olamıyor arkadaşlar. Dahi bile olabiliyor ama mutlu olamıyor. Bunun yerine doğayla barışık yaşayan insan, kendisini tanıyan insan, Carl Jung'un dediği gibi gölge kişiliğini gören insan, o kişiliği anlayan, frenleyen insan, zorlantı ile değil bilinç ile davranan insan ve çok temel bir anlamda kendisinin de bir tanrı, bir yaratıcı, bir kader verici olduğunun farkında olan insan. Zerdüşt bunu yaratmak istiyordu. İsa, Buda, Nietzsche, Freud, Jung, Sam Harris, Jordan Peterson, Yuval Noah Harari bunu yaratmak istiyor. Hem kendinde hem çevresinde. Hepimiz mutlu olmayı hak ediyoruz ama mutlu olabilmemiz için ilk önce birçok öğrendiğimiz şeyi yeniden öğrenmemiz gerekecek. Ve yeterince anlamadığımız şeyleri onları düşünmüş filozoflardan, binlerce yıldır birikmiş teori ve pratikten, bugünkü gözlemlerimizden tutarlı düşünerek kendimizi de anlayabiliriz, başkalarını da anlayabiliriz.
Çok iyi bir fizikçisiniz ya da matematikçisiniz diye bir bilgesiniz demek değildir. Bir dahi olabilirsiniz ve hayatı hala ahmakça yaşayabilirsiniz. Hatta kendi kulvarınızda bir dahi olmanıza rağmen o kulvarda büyük hatalar yapabilirsiniz. Albert Einstein'ın yaptığı hatalar gibi. Hem insanlık tarihinin en büyük dahilerinden biridir. Hem de kuantum fiziği reddetti, bu konuda yanlıştı. Büyüyen evreni reddetti, bu konuda da yanlıştı. Hatta Einstein'ı uyarmak için bir dindar bilimci onun ders verdiği üniversiteye gidiyor ve kendi teorisini gösteriyor Einstein'a. Diyor ki E eşittir mc kareden yola çıkarak evrenin büyüdüğünü buldum. Einstein da diyor, hadi be, nasıl yaptın onu? Evren durağandır. Benim teorim neden onun mantıklı bir uzantısı? Söz konusu kişi Einstein'a gösteriyor teoride neden evrenin büyüdüğünü E eşittir mc kareden yola çıkarak. Einstein bakıyor, kafasını kaşıyor. Sonra diyor ki teoride haklısın diyor ama pratikte bu olamaz.
Keanu Reeves is lucky.
Zaten o sözün kendisi saçma. Teoride tam tamına haklıysan pratik başka türlü olamaz. <laughs> Yani Einstein çok büyük bir dahi olmasına rağmen, çok bilgin bir insan olmasına rağmen, özellikle matematik ve fizik alanlarında çok zeki olmasına rağmen, hatta otorite haline gelmesine rağmen kendisinin teorisiyle yola çıkıp da evreni daha da açıklayıcı hükümlerle yaklaşan başka bilimcileri ciddiye bile almıyor.
Bad Deadpool.
Ya da onların teorilerini en azından hakkıyla değerlendirmiyor. İleride Hubble teleskopu görüyor ki cisimler birbirinden hızla uzaklaşmakta. Yani evren büyüyor. Einstein ileride büyüyen evren ve kuantum fizik teorisyenlerinden özür diliyor. Bu kadar da büyük bir insan. Kendisinin hatalarını anlıyor. Ama onun hataları var diye bildiği şeyler yok değildir demek de değil. Sadece anlamak lazım ki insanın kör noktaları var ve bir konuda uzmansınız diye o konuda bile totaliter olmamalısınız. Ki Einstein bir sosyalistti, siyasete bile karışıyordu. Küçük bir kitabı var sosyalizm üzerine.
Apple pie, huh?
Ben komik buluyorum çünkü Einstein fiziği bile yeterince anlayamazdı. Yeterince aracı gelişmemişti. Fizik bilimi yeterince gelişmemişti. Onun için siyaseti, ekonomiyi, sosyolojiyi vesaire anladığını sanması ne kendine yaradı ne de uzun dönemde insanlığa yaradı. Emin olabilirsiniz, 100 yıl sonra Einstein'ın o siyaset kitabını kimse tartışıyor olmayacak. Çünkü onun içinde hakikatler yok. Keyfi hikayeler var. Yalan hikayeler var. Abartılı hikayeler var. Eksik hikayeler var. Yanlış hikayeler var. Kalıcı evrensel bir hikaye nedir? Karıncayla ateş böceğidir. Pamuk Prenses'tir. Beauty and the Beast'tir. Suç ve Cezadır. İnce Mehmet'tir. Babam ve Oğlum filmi gibi bir şeydir. Kalıcı bir hikaye böyledir. Evrensel bir hikaye de böyledir. Estetiği, mantığı, merhameti, aşkı, tutarlılığı vardır. Hayatla barışıklığı vardır. İnsan doğasına uygunluğu vardır. İnanılırlığı vardır.
Pratikte uygulanırlığı vardır. Onun için Einstein gibi kör noktalara düşmemeliyiz. Nietzsche gibi çok fazla şaşırıp kendi dinimizi yaratmaya çalışmamalıyız. Evet, temel bir anlamda din olmayan bir dine ihtiyacı var insanlığın. Ama bu demek değildir ki bütün dinler her zaman kötü ve kötü olmak zorunda ve dindarlar kötü. Bunlar saçma sapan hükümler. Evet, inanç insanı kötü de yapabilir, iyi de yapabilir. Mesela dünyanın en büyük mafyalarından biri mafyalığı bırakmış, şimdi kitap yazıyor, hapishanelere gidiyor, gençlerle konuşuyor, okullara gidiyor, insanlarla ilgileniyor ve iyi bir rol model olmaya çalışıyor. Tanrı yoksa bile önemli değil belki onun için. Çünkü o Tanrı varmış gibi yaşamak istiyor. Tanrı varmış gibi yaşayınca insan mutlu oluyor. Çünkü her güzel şeyi Tanrı'ya atfetmiş insan. Evet, kötü şeyleri de bazen atfetmiş ama onları güzel kuralları çiğneyen insanlara cehennem olarak sunmak için. İlk başta Zerdüşt geliyor cehennem ve cennet fikriyle, iyi kötü fikriyle, merhamet, sorumluluk, ahlak fikriyle. 2500 sene önce Mezopotamyalıysanız Zerdüşt'ü tanımalısınız. Atalarınız ondan etkilendi. Zerdüşt çok yüce, asil, güzel kalpli, iyi niyetli bir insandı ve aydındı da, bilgindi de. O kadar ki ileride İsa bile ondan ilham aldı. Hazreti İsa onun merhamet, aşk, hakikat, iyilik, kötülük, cennet, cehennem gibi kavramlarını aynen aldı ve güzel de yaşadı İsa. Güzel derken çok çileli bir hayat geçirdi. Fakir bir hayat geçirdi, tehdit edildi, küçümsendi, sonunda da işkence edildi ve öldürüldü. Cinsiyetle işi olmadı, parayla işi olmadı ve onu öldürenler ileride onun ve onun izleyicilerinin inancına sığındı. Ve Hristiyanlık ileride aydınlanma denen çağa yol açtı, bilimsel metodu geliştirdi, laikliğe bile yol açtı. Çünkü Hristiyanlık bütün putları yıkma ile alakalı, insan merkezli. Evet, İncil'de kölelik var ama İncil'in inanırları en sonunda köleliği yasaklıyor. Dünyadan men ediyor.
Are you kidding me?
Are you kidding me?
Elinizde sadece şu an var. Şu an, şu an. Şu anda doğdunuz, şu anda yaşıyorsunuz, şu anda öleceksiniz. Şu anı zehirlemeyin. Hafızanız ve hayal gücünüzün elinde kalmışsınız. Kişisel dramınızın elinde kalmışsınız. Kişisel dramalar yaratmayın. Askerde yediğiniz tokadı düşünmeyin. Şu anda aç değilsiniz, şu anda işkence altında değilsiniz. Şu anda tecavüz altında değilsiniz. Bir arkadaşıma geçen gün diyorum ki mutlu ol, taciz yok, tecavüz yok, savaş yok. Diyor bunlar yeter mi abi? Dedim yetmezse sana tecavüz etmek lazım. O zaman anlayacaksın. <laughs> İnsan kendi aklını yeterince tanımıyor. Onun için aklının elinde kalmış. O aklı kendi faydasına kullanmasını ilk başta öğrenmeli. Ondan sonra zaten çok muhteşem şeyler yapacaktır. Kendisini de şaşırtacak olan. Ben binlerce kitap okudum. Son 15 yıldır öyle bir yerlere geldim ki hiç düşünemezdim. Felsefede, psikolojide, ilahiyatta, ekonomide bu kadar net, mantıklı ve tutarlı düşünebileceğimi. Demek ki oluyormuş. Samimiyetle eğilirseniz çok şey mümkün.
Aynı şey iki insana olabilir ve iki farklı tepki gösterebilir o iki insan. Siz verimli tepkiyi gösterin. Ders alın. O an geçti. O kötülük oldu. Hayatta rüzgar lazım ki gelişelim. Zorluklar lazım ki anlayalım. Kendini bilgin ve mutlu yapmak hayalle olmuyor. Onu kişiliğinizi yontarak. Nasıl altını eritiyorlar, yontuyorlar. Siz de kişiliğinizi öyle evrende kötü tecrübeler de yaşayarak, zor anlar da yaşayarak ancak böyle gelişebiliyorsunuz, güçlenebiliyorsunuz. Ve bir şey sizi yıkabilir, o sizi yapabilir. Bu sizin elinizdedir. Sizi yıkmayan her şey sizi güçlendirebilir. Bu sizin akli yapınızla, akli kuvvetinizle, akli verimliliğinizle alakalıdır. Kötü bir şey sizi intihara da götürebilir, sizi nirvana'ya da yükseltebilir. İleride dersiniz ki iyi ki onlar başıma gelmiş. Şu anda ben daha komple bir insanım, daha tüm bir insanım. Nasıl ki bir vücut geliştirici ağırlıklar kaldırarak, egzersizler yaparak vücudunu geliştiriyor. O stresin altında işte acılar da bizi geliştiriyor. En azından geliştirmeli. Yıkarsa bu bizim çaresizliğimiz, cehaletimiz, yetmezliğimiz, narsistliğimiz, kandırılmışlığımız, kendimizi yanıltmamız gibi sebepler yüzündendir. Bunları bırakalım, kendimize yalanlar söylemeyelim. Doğru hikayeler, güzel hikayeler etrafında birleşelim. Bu dünya hepimize yeter. Biz bir tas içinde bakteri değiliz. Dünyada bir tas değil. Malthusçu teorisyenlerin anlamadıkları gerçeklerden biri bu. İnsan fare değildir. İnsan tastaki bir mikrop değildir. Dünyadaki kaynak neredeyse sonsuzdur. İnsan aklındaki kaynak da sınırsızdır. Bazı insanlar diyor ki yeterince iş yok. Niye yeterince iş olmasın? Alım gücü yok. Herkesin 20 tane işçisi olur. Kişisel koçu olur, spor öğretmeni olur, psikiyatristi olur. Yeter ki alım gücü olsun. Ve o hizmetçi de çok kaliteli yaşayabilir. Şu andan 50 kat, 100 kat bile daha kaliteli yaşayabilirdi. Eğer biz pazarları doğru dürüst kullanabilseydik, verimli kullanabilseydik. Yani aklımızı kullanamadığımız gibi pazarlarımızı da kullanamıyoruz, doğamızı da kullanamıyoruz, kendimizi tanımıyoruz, insanlığı tanımıyoruz, doğayı yeterince tanımıyoruz, aklımızın doğasını bile yeterince tanımıyoruz. O halde Sokrates'in, Konfüçyüs'ün, Zerdüşt'ün, İsa'nın, Jung'un, Freud'un ve her akıllı insanın verdiği öneriyi kale almalı ve kullanmalıyız. Bilgi sadece öğrendim diye yetmez. O anahtardır, onu kullanacaksın. O zaman yarar sana. Aklını kullanmayı öğrendin, artık aklını kullanacaksın. Aklın her zaman seninle. O halde aklını ilk başta kullanmayı öğren. Maymun akıldan kurtul. İnsanları aşağılamayı, kınamayı vesaire bırak. Herkes sefalete karşı. İnsanlığın %95'i de ırkçılığa, cinsiyetçiliğe, homofobiye, transfobiye, tehdide, yalana, şiddete karşı.
Bunlara karşı olmak çok büyük bir şey değil. Elinden geleni yap. Kendini ağaca bağlama, trafiği engelleme. Yollar senin değil, insanlar işine gidecek. Boş protestolar yapıyorsunuz. Boş protestolar yapma. Boş bile değil o protestoların çoğu. İnsanlığı geriye götürüyor. Herkes cep telefonunu kullanmak istiyor. Evinde elektrik istiyor, ısınmak istiyor, sıcak bir duş yapmak istiyor. Ama hiç kimse madenlere izin vermek istemiyor. Bu saçma sapan riyakarlığı bırakın lütfen. İhtiyacınız var o materyallere. O materyaller yerin dibinde milyonlarca sene içinde oluşmuş. Ha buradan çıkartılmasın, başka yerden çıkartılsın. Bu bizim madenleri kullanmayın. Olmaz böyle şeyler. Her şeyin bir dengesi var. Doğayı yakalım yıkalım demiyoruz biz. Her şeyin bir dengesi var. İnsanların yemek yemesi lazım. Eğer insan açsa son bufalloyu avlar. Çocuğu açsa son bufalloyu avlar. Önemli değil son bufallo, son yunus balığı. Eğer çocuğum evde ölüyorsa, benim çocuklarım yok ama komşumun çocuğu bile ölüyorsa, son bufallo değil, komşumun çocuğunun daha uzun yaşaması benim için önemli. Hem cinsini savunmayan bir şapşal olmayın. Hem cinslerinizden nefret etmeyin. Bir papağanı bile seviyorsunuz, 100 kelime konuşan. İnsan en asil canlı ve en güzel şeylere kadir. Evet, en kötü şeyleri de yapabiliyor ama o aynı anda en güzel şeylere de kadir. Her halükarda siz bir insansınız. Aileniz de insanlığa ait. Soyunuz insan soyu. Soysuzluk yapmayın. Soyunuzu tanıyın. Soyunuzun özü bile çok güzeldi. Binlerce yıl önce, on binlerce yıl önce. Onlar bile sevecendi, şefkatliydi, sanatkardı, ilgiliydi, dürüsttü, sosyaldı. 50 bin sene önceki bir insanı bugüne getirirseniz aynı şekilde düşünebildiği söyleniliyor. Aynı zekaya sahip olduğu söyleniliyor. Ama 50 bin yıldır ilim gelişmedi. Ve insanlık çoğu zaman kölelik gibi, feodalizm gibi, siyasi diktatörlükler gibi sonuçlar yaşadı. Izdırap hikayeden ileri bir şeydir. Izdırabın hikayesi vardır ama ızdırap gerçektir. Hikaye ise sadece gerçeğe yansıtabilir. Izdırap çekmeyin, çektirmeyin, zalimleri mutlu sanmayın. Bir konuda çok bilgilisiniz diye başka konularda çok bilgili olduğunuzu sanmayın. Köklerinizi tanıyın. Biraz Sokrates'i anlayın, Zerdüşt'ü anlayın, Şems'i anlayın, Spinoza'yı anlayın, Jung'u anlayın. Kendinizi anlayın, gölge kişiliğinizi anlayın. Aklınızın tabiatını anlayın ve bu evrendeki rolünüzü bilinçle seçin. Ne olmak istiyorum? Neyi bilmek istiyorum? Neye yaramak istiyorum? Nasıl bir isim bırakmak istiyorum? Vesaire. Hayatın en sürekli sorusu şimdi ne yapacağım? Sizin peşinizi bırakmayacak. Aynaya her baktığınızda yaşlandıkça bileceksiniz siz o hayatı ne kadar iyi veyahut da kötü, verimli veyahut da verimsiz kullandığınızı. Ve sizi sevenler ya birikecek ya azalacak. Sizin de kendinize öz saygınız, özgüveniniz ya birikecek ya azalacak. Hayat şevkiniz de ya artacak ya azalacak. İnsan her saniye değişen canlıdır.
Kendinizi tanıyın. Büyük burunluluk yapmayın. Başkaları ahlaksız değil hep. Siz ahlaklı değilsiniz hep. Numara da yapmayın. Sakin olun, durgun olun. Biraz ruhsallığı öğrenin. Anı sevmeyi öğrenin. Anı zehirlememeye alışın. Karamsar düşüncelere ilişmemeye alışın. Böylece aklınızı da taciz etmeyeceksinizdir. Aklınız sizin elinizde kalmış. Siz kişisel dramlarınızla onu zehirliyorsunuz. O sizden kaçacak bir yer bulamıyor. Siz onu eğitmeniz lazım. Onun eğitilmesi için zorluklar gerek, acılar gerek. Eğer hiçbir zorluk, rahatsızlık olmasaydı hiç kimse hiçbir eylem yapmazdı. Çünkü her şey mükemmel olmuş olurdu. O zaman biz de robot olmuş olurduk birer. Ahlakımız bile olmazdı. Ne yapacağımız belli olurdu. Üzme kapasitemiz bile olmazdı. Üzülme potansiyelimiz bile olmazdı. İnsan böyle güzel. Böyle güzel bile değilse siz bunu kabul edeceksiniz. Deseniz ki bile keşke robot olsaydık, birbirimizi üzemeseydik. Biz böyleyiz. Birbirimizi üzebiliriz ama sevindirebiliriz. <laughs> Böylece bir ruhumuz olur. Öbür türlü bir yapay zeka olmuş oluruz. Yapay zeka, zeka olabilir. His olamaz. Yapay zeka bilinçli değil. Hiçbir zamanda bir insan bilincine ulaşacağına ben inanmıyorum. Yapay zeka kullanılmayınca sıkılmayacak. Kullanıldığı için heyecanlanmayacak. O biyolojik yapılara özgü gibi. Mümkün tabii ki ama çok muhtemel değil. Yapay zeka ne olup olmasa da <laughs> sizin zekanız size çalışmalı arkadaşlar. Ve ailenize, toplumunuza çalışmalı. Değil mi? Başka kime çalışsın ki? Yeryüzü bundan çok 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 daha fazla cennete benzetilebilir. Bunun için sadece iki şeye ihtiyacımız var. Şefkat ve hakikat. Zerdüşt'ün zamanında söylediği yere geldik yine. 2500 sene sonra.
The threat of nuclear confrontation. Clarence Boddicker, unofficial crime boss of Old Detroit.
Guy's gonna be your new partner.
You don't want to disappoint him.
Suspects are armed and considered dangerous.
Okay.
All right, here we go.
What the fuck? Where did he go?
Now, where's that backup?
Backup is still unavailable.
Put your hands on your head.
Well, what have we here? Come in here all by yourself? Huh? Where's your partner? Where's your partner?
Well, guys, the other one was upstairs. She was sweet. I took her out.
See, I got this problem. Cops don't like me, so I don't like cops. Give the man a hand.
Turn around, man. Hey, you ready for it? Hey!
<laughs>
What's our blood pressure?
I've got 40 thou.
All right.
Okay, everybody clear.
Stand clear.
If he survives, he'll be paralyzed from the waist.
Perhaps you're aware of the RoboCop program.
He's on. We were able to save the left arm.
He's legally dead.
Hey, look! Look! He's watching us! Happy New Year.
Go ahead. Shake his hand.
Oh! God. He's got a hell of a grip.
All right, attach it to his shoulder.
You are gonna be a bad motherfucker.
Serve the public trust, protect the innocent, uphold the law.
RoboCop. Come on, that's for you!
Ready for duty, partner?
You betcha. You should get out of here now.
Hey, we're partners.
We killed you!
RoboCop. Who is he?
In 6 months, we begin construction.
Kenny, use your gun in a threatening manner.
Please put down your weapon. You have 20 seconds to comply. Authorized to use physical force.
He was a bomb then, and he's a bomb now.
Some people live a lifetime in a minute.